39 yıldır bir şekilde hayatımdaki engellerle savaşıyordum ama en büyüğünü bu yaşıma kadar fark etmemişim kendime. Hayatım boyunca dışarıdaki şeylerle uğraştığımı sandım. İşler, projeler, başarı hedefleri, başkalarının beklentileri. Sanki hep savaşacak bir şeyler vardı ama son aylarda, belki de yıllarda demem daha doğru olacak sanırım. Fark ettim ki aslında mesele dışarıda değil. Benim kendimle kurduğum ilişkideymiş. Bir süredir hayatımda hem işte hem kişisel tarafta önemli bir dönüşümden geçiyorum. Bazı şeyleri sadeleştirdim. Bazılarını yeniden yapılandırıyorum. Kendi rotamı daha net çizdiğim bir süreç yani. Bu bölümde sana bu süreçte kendime koyduğum ve en büyük ve en sinsi engelleri anlatacağım. Hazırsan başlıyoruz. Bu engeller kesinlikle dışarıda değil. Hepsi içimizde bir kere. Ve kendimize koyduğumuz engeller hem maalesef hem de iyi ki bunlar. Bence ilki kesinlikle kendini küçük görmek. Ya bu sinsi bir hastalık gibi. Ben bunu çok yaptım. Hazır değilim dedim, daha iyisi vardır dedim, erteledim. Yani YouTube bile, burası bile benim için yıllarca ertelenmiş bir konu. En azından video tarafı yani. Ama aslında bahane değilmiş bu. Korkuymuş. Ne yaparsam yapayım asla kendimi başarılı başarılı hissedemedim. Belki de değilsin de diyebilirsin tabii ama kağıt üzerinde işte fena görünmüyordu. Yani işte kekeme bir çocuktan yılda 2 kere TED sahnesine çıkan bir konuşmacıya dönüşmek veya dünyanın en büyük ve bilinen şirketlerine çalışmak ve onlara danışmanlık vermek mesela. Yani ne yalan söyleyeyim, ben içsel olarak bunları hiç doğru düzgün başarı olarak görüp de kendimi bu anlamda iyi hissetmeyi beceremedim bu yaşıma kadar. İkincisi başkalarının gözünden karar vermek diyebiliriz sanırım. Yani bu sende de var mı bilmiyorum ama hep başkalarının gözünden yaşadım gibi hissediyorum. Yani bu anlatması zor bir his. Yani hele de yaşamayan için ama bir mail atarken, bir story paylaşırken, bir yere giderken çoğunlukla dışarıdaki insanların ne düşüneceğini analiz etmeye çalıştım. Şimdi bakınca %100 eminim o analizlerin çoğu da yanlıştı. İşte bu el alem ne der mevzusunun içime kadar işlediğini anlamam herhalde yılda 10 yıllarımı falan aldı ya. Yani. Üçüncüsü, yani aslında en kötüsü biliyor musun? Belki söyleyince sen de aa evet diyeceksin. Kendi potansiyelinden korkmak bence. En son fark ettiğim ve belki içimi en çok yakan da bu oldu sanırım. Ve bu çok ilginç yani. İnsan aslında en çok parlayabileceği yerlerden korkuyor, korkuyormuş. En azından ben de öyleymiş.
Yani işte Jung'un dediği gibi içinde ki en güçlü taraf aslında gölgede saklı oluyor. Bir gün Jung'da konuşuruz belki. Hatta konuşuruz muhtemelen. Yıllarca kendi potansiyelimden kaçtım, kaçmışım. Sanki daha büyük bir şey yaparsam hayatım değişecekmiş gibi. Ve evet, değişiyor bu arada. İşte bu da korkutuyor. Peki tüm bunları fark etmem nasıl işime yaradı ve en önemlisi senin nasıl işine yarayacak? Bu engelleri kırmak büyük hamlelerle olmadı bende. Yani tam tersine küçük ama doğru olduğunu düşündüğüm adımlarla oldu aslında. Nasıl dersen, ilki kendi hikayemi sahiplenmeye başladım. Yani başkalarının gözünden bakarak değil de benim hayatımdaki en büyük başarılardan birinin mesela o bahsettiğim işte kekemelikten TED sahnesine uzanan yolculuk olduğunu fark ettim. Bu arada bir şey daha keşfettim. Eğer kekeme olmasaydım TED sahnesinde de olmayabilirdim. Bazen travmalarımıza sahip çıkıp dönüştürmemiz yenilmez olmamızı sağlayabiliyor sanırım o konuda. Bir diğeri, ikincisi, hayatımı gerçek anlamda sadeleştirdim diyebilirim. Yani neleri kesinlikle istemediğimden başladım. Hayatımda nasıl insanları kesinlikle istemiyorum, bu insanların ortak özellikleri neler, bu ortak özellikler hayatımın başka hangi alanlarında var? İşte bunları nasıl hayatımdan kalıcı olarak çıkarabilirim? Kısa vadede yapabileceklerim ve uzun vadede planlamam gerekenler gibi düşünebilirsin. Üçüncüsü, paralel ben diye bir çalışma yapmaya başladım. Yani benim özelimde paralel Hakan çalışması diyebiliriz. Bu şöyle bir şey. 5 yıl sonraki seni tanımlıyorsun. İşte istersen 10 yıl yap bunu ama bence 5 yıl iyidir. Bu 5 yıl sonraki sen şimdi yaşadıklarını nasıl yorum yapardı? Bunun üzerine düşünüyorsun. Yani kendine gelecekten bir mentor yaratıyorsun aslında. İnan bana, inanılmaz işe yarıyor. En başta 5 sene sonraki sen neler başarmış, nasıl biri? Bunun üzerine bir süre kafa yorman gerekiyor. Neleri başarmış, hayatı nasıl bir noktasına gelmiş vesaire. Mesela güncel bir sorunla karşılaştığımda, hatta bir konuda sinirlendiğimde mesela işte 45 yaşındaki Hakan bu konuda bana ne söylerdi, ne yapardı diyorum. Her şey o kadar hızlı bir şekilde çözülüyor ki inanamayacaksın. Bunu yapmanı mutlaka tavsiye ederim. Paralel sen çalışması. Dördüncüsü, bilinç dışı çalışmalar. Şunu fark ettim. Bu çok az ilgi gören ama çok önemli bir konu. İnsanlara finansal olarak bir yönlendirme yaptığımda yani dinlenmeler, izlenmeler katlanarak artıyor.
Ben de bunun üzerine istediğim zaman gidiyorum bu arada sadece. Yani sırf izleneyim, dinleneyim vesaire diye bunun üzerine gitmiyorum ama insanlar çoğu yani farkında değiller ki insan kendi üzerinde çalışınca maddi taraf da peşinden olumlu olarak geliyor. Yani bu bilinç dışı çalışma benim kendimle ve bilmediğim yönlerimle yüzleşmemi kesinlikle sağladı. Eğer dinlemediysen bir önceki bu rüyaları 180 gün boyunca kaydedersen ne olur? İşte rüya günlüğü bölümünü dinlemeni tavsiye ederim. Rüyalarımız bize kendimizle ilgili birçok şey anlatıyor. Yani bunlarla yüzleşmekten korkmamamız gerekiyor. Ben 6 aydan fazladır rüya günlüğü tutan biri olarak şunu söyleyebilirim. Kendimle çok daha barışık biriyim ve artık kabus görmek denen şey hayatımdan tamamen çıktı. Ve hani bu rüyaları istediğim gibi o bölümü dinlersen aslında daha net anlatıyorum ama böyle Jungçu bakışla aslında, yani böyle rüya tabiri yaparak falan değil, Jungçu bakışla ve günlük tutarak inanılmaz bir deneyim. Öyle söyleyebilirim. Beşincisi, son ve en önemli yaptıklarımdan biri ise sıkıcı bir hayata geçmek. Burada yine aynı tuzağa düşüyorum bu arada tabii ki. Başkalarının bakış açısıyla sıkıcı bir hayat. Çünkü benim bakış açımdan müthiş bir hayat. Yani haftada 3 gün düzenli spor ve egzersiz demek. Egzersiz yapıyorum. Egzersiz yapmadığım günlerde de her gün işte 30 dakikadan fazla olacak şekilde yürüyorum. Son bir aydır dışarıdan hiç yemek siparişi vermedik. Dışarıda olduğumuz zaman tabii ki dışarıda yiyorum ama olduğum zaman veya canım bir şey çekerse tabii ki eve sipariş. Yani hayatımdan tamamen çıktı eve sipariş vermek. Rafine şeker de hayatımdan çıktı. Böyle Karatay diyetinde olduğu gibi ekmeği tamamen hayatımdan çıkarmış değilim ama beyaz ekmek falan yok gibi. İşte vitamin takviyeleri alıyorum. Sana hangilerinin gerekli olduğunu artık aile hekimlerine gidip bile ücretsiz olarak yaptırabiliyorsun bu arada. Neler eksik söyle. D vitamini eksik vesaire şunu söylüyorlar. Bir de her gün düzenli meditasyon ve dua ritüellerimi yapıyorum. Yani bu içsel olarak stresimi yönetmemi sağlıyor. Düzenli olarak her gün kitap okuyorum mutlaka. Haftada bir 10 dakika kitap okuyarak başlasam bile yeter, istedikçe arttırırsın zaten. Her gün mutlaka düzenli olarak kağıt kalemle yazarak çalışıyorum. Bak bu çok önemli. Klavye kullanımı ve yapay zeka bazı noktalar tabii ki üretim kalitemizi ister istemez düşürüyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. Bu out of the box, yani sıra dışı olabilmek için bu bana en azından çok faydalı oluyor. Gereksiz harcama yapmayı bıraktım. İndirime girdi diye o ayakkabı, elektronik cihazı vesaireyi almayı bıraktım. İş için kullanacaksam veya bana maddi bir getiri olacağını, bir işte return of investment diyoruz yani, yatırımın getirisi. O olacağına inanıyorsam acımıyorum, alıyorum ama onun dışında yasak.
Ekonomiyi takip ediyorum ve düzenli birikim yapıyorum. Tabii net bir şekilde sana yatırım tavsiyesi veremem ama şunu fark ettim ki ne zaman birinin sosyal medyada, ne zaman yani sosyal medyada birileri söylediğine göre yatırım yapsam kesinlikle zarar ediyorum ya. Yani belki sen de aynı şeyi yaşamışsındır veya yaşıyorsun. Ne zaman kendi bildiğim ve anladığım şekilde yatırım yapsam %90 da kar ediyorum yani kesinlikle. İşte bu aralar altın, gümüş, bitcoin ve gayrimenkul ve bazı işte halka arzlar vesaire onlar var. Düzenli olarak yani günlük takip ediyorum. Hani sürekli al sat vesaire gibi değil ama ben hani yatırım önemli. Hani böyle trader dediğimiz al sat uzun vadede kesinlikle kaybettiriyor bana göre. Ve son olarak da sosyal medyada içerik üretmiyorsam mümkün olduğunca kullanmamaya çalışıyorum sosyal medyayı. Yani X, Instagram, TikTok hepsi inanılmaz bir zaman kaybına yol açıyor. Ki bunu zaten biliyorsun aslında da. Benim enerjimi emiyor. Adeta vampir gibi yani. Daha çok YouTube'da uzun format izlediğim ve takip ettiğim birçok kanal var. Onları izliyorum. Çoğu da bu arada ekonomi ve kişisel gelişim diyebilirim. Yani kısacası bu video aslında benim 40 yaşına doğru çıktığım yolculuğun ilk kaydı, ilk video kaydı. Kendimi nasıl büyüttüğümü, nasıl dönüştürdüğümü açıkça paylaşacağım, paylaşmaya gayret edeceğim ve bu yolculukta tek başıma olmak istemiyorum. Senin de kendi engellerini fark etmene, belki de kırmana vesile olmak istiyorum. Bu içerik sana bir şey hissettirdiyse umarım düzenli olarak burada buluşacağız. Devam etmek istersen zaten kalırsın. Hoş geldin. Lütfen bölümü beğen, yorum yap ve arkadaşlarınla paylaş. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.